İşler kuaförde.
Kuaförde.
Bugün çok yorucu olduğunu hissediyorum. Nasıl? İşte. Merhaba. Aa, merhaba, ne istemiştiniz? Ben bir kanat değiştirme, bir vücut rengini falan değiştirme. Anladınız mı yani? Anladım efendim. Ben size yardımcı olayım. Oh, tamam, teşekkürler.
Hadi böyle lütfen.
Ben lenslerimi de getirdim. Tamam efendim, siz oturun şöyle. Teşekkürler.
Lens değiştirmek istiyor muydunuz?
Yok, ben lenslerimi getirdim zaten. Söyledim ya daha demin. Aa, tamam. Ben bunları alalım. Alalım. Bir saniye. Pst, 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 pst.
Ay, birazcık gözüme kaçtı bu.
Tamam. Aa, özür dilerim efendim ama iyi olacak.
Pst, ne biçim kuaförsünüz?
Pst, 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 pst. Tamam. Şimdi siz biraz bekleyin, ben şunları koyayım. O zamana kadar siz yeni halinize dönüşürsünüz. Oo, çok heyecanlıyım. Dur.
Heh, ne? Ben geldim. Aa, çok güzel olmuşsunuz. Harika olmuşsunuz. Çok beğendim. Çok çok güzel. Lens de değiştirmişsiniz sanırım. Harika olmuşsunuz. Çok beğendim. Başka bir isteğiniz var mıydı acaba?
Hayır, yok.
Tamam, o zaman şöyle kasaya geçebiliriz. Tabii ki de. Şöyle geçeyim. Bir dakika. Bir ayna var mıydı? Bir kere bir aynaya bakmak istiyorum. Tabii ki ayna şurada. Bakabilirsiniz. Aynaya.
Gayet güzel olmuşum.
Bir çok güzel olmuşum. Şu kanatlarıma bak. Şekli de değişmiş. Ben şekil istememiştim. Ama çok özür dileriz o zaman.
Ama daha güzel olmuş gerçekten yani.
Teşekkür ederiz. Ücretini şey yapacağım ben. Bir dakika, ücretim hesapladım. 60 mini kuruş lütfen.
Buyurun. İyi günler.
Çok teşekkür ederiz. Ya bir şey söyleyeceğim. Çok yorucu bu kuaför işi. Canım para geliyor, para para. Zaten fakiriz. Biliyorum.
Fakir miyiz? İnanmıyorum.
Fakiriz işte, ne diyorsun sen? <laughs> Ama bak para geliyor ya bize, bak bak çok mutluyum, çok.
Sen bence biraz tüylerini tara. Müşteriler seni beğenmeyebilir.
Bana bak, ne diyorsun sen? Allah Allah.
<laughs>
Dur dur dur, dur, müşteri geliyor sanırım.
Merhaba. Aa, merhaba, ne oldu? Bir şey mi istediniz? Evet, ben kuaföre geldim.
Birazcık bıcırık mısınız? Ben.
Ya, sen kendine söyle onu. Ben içeri geçiyorum, hadi bakalım.
Tamam, ne istemiştiniz siz de?
Ben ilgilenirim.
İlgilen canım. <laughs> Hiç demedim.
Ben gözlükleri bakacaktım. Aa, elbette efendim. Yani şöyle.
Bence sen buna çok ilgilenme Bunny.
Ya sus. Evet geldim. Çekil bakayım bücürük. Bana bücürük dedin ya. Aa, bakayım şu büyük gözlük hoşuma gitti aslında. Efendim vereyim istiyorsanız şöyle. Ben bir takayım.
Çok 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 güzel olmuşsunuz.
Öyle mi?
Evet, aynaya bakmak ister misiniz?
Ayna falan var mı?
Ah, aynen ben de onu dedim. Bak şurada
Güzel.
aynamız var.
Evet çok yakışmış. Ona teşekkürler. Görüşmek üzere.
Bir dakika.
Toplam.
Para, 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 para.
Evet onu söyleyecektim ben de.
Güzel. Ben parayı şu kasada hesaplıyorum.
Biraz yüksek.
Toplama 30 mini kuruş tuttu.
Buyurun. İyi günler. Sizi şikayet edeceğim. Bana bücürük dediniz.
Ben demedim. Ne kadar iğrenç, saf, manyak. Sinir olurum yani ben. Demiştiniz ben tüylerimi taratacaktım. Bunların hepsi tüy değil mi? Yani sizin gerçek tüyünüz. Tabii ki de. Yani biraz uzatmışım. Doğru diyorlar. Yok canım, ne uzatması? Bence birazcık fazla kısa. Ben ondan dedim. Çok iyi. Ben de korkmuştum bir an. <laughs> Tamam. Şöyle geçin. Şöyle geçin. Yani ben size dokunmayayım şimdi. Bence ben başkalarına böyle dokunmayı sevmem. Oo. Ben önce sizi bir inceleyeyim böyle. Oo, oh, oh, oh. Ne kadar çok, ay ne kadar az tüyünüz var. Birazcık çoğaltmanız gerekiyor. <laughs> Yani yanlış anlamayın.
Ay teşekkürler. Ben de uzun olacak diye çok korkmuştum gerçekten. Hadi artık işleme başlayalım ya.
Tamam.
Sizi şikayet edeceğim. Bu arada duvarlarımız gerçekten çok güzel. Bir dakika.
Evet, çok güzel. Artık işime başlasak. Tabii ki. Şöyle geçin. Biraz iğreniyorum sanki ben. Şimdi spreyleri sıkıyorum. Pıs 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 pıs.
Peki nasıl kuaförsün o zaman sen? Arkan dönük nasıl yapıyorsun sen öyle?
Yapıyorum ben. Şunu tarayalım. Iy, biraz iğrenç gibi geldi bana.
Ay yan nasıl tarıyorum ben?
Biraz canım acıyor. Çok affedersiniz. Çok affedersiniz. Bitti. Bitti. Sonunda sonunda bitti. Güzel olmuş muyum ben? Tabii ki aynadan bakabilirsiniz. Oo, çok güzel olmuş. Ücret ne kadardı acaba? Ücret şurada hesaplıyoruz. 40 mini kuruş tuttu. Buyurun. Oo, çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Bir dahakine de kestirmeye geleceğim. Kesinlikle evet.
Hoşçakalın.
Biraz tüyleri uzun benim gibi ama ben ondan daha kısayım.
Canım, o canavara benzedi. Yani ben şimdi o insan mı hayvan mı ne olduğunu sanmadım.
Miniş o miniş.
İşte biliyorum işte nasıl bir miniş, nasıl bir miniş ben onu anlayamadım yani. Çok.
Hadi boş ver gel.
Tamam. Aa, müşteri geliyor sanırım.
Sus!
Biliyorum, boş bazı ettim. Merhaba.
Merhaba. Siz de benim gibi bir tavşan. Benim adım Hop Hop. Daha demin de söylemiştiniz. Ne istiyorsunuz? Ben tüylerimi taratacaktım.
Ah, ama sizin çok tüyünüz yok ama tabii ki hemen. Şöyle geçebilirsiniz. Arkadaşım sizle ilgilenecek. Arkadaşım.
Evet, ben ilgileneceğim.
Ben şurada bekliyorum.
Evet, ben ilgileneceğim. Şimdi şunu yapalım. Bir saniye. Gelin şuraya. Bir oraya bir buraya. Başım döndü valla.
Çok affedersiniz.
Ay çok yumuşacık gözlerim döndü valla.
Yani evet, çok çok yumuşak, çok güzel tüyleriniz var sizin de.
Sağ olun.
Ya bunu iltifat olarak kabul etmeyin. Gerçek diyorum yani.
<laughs> Teşekkürler. Bu tarak da bana bayağı bir şey hatırlatıyor.
Ne güzel. Eski anılara döndük işte.
Bu kadar.
Evet, hemen bitti. Başka bir şey istemiyorsanız hemen kasaya geçebiliriz.
Evet, başka bir şey istemiyorum.
Tamam, ben ücreti hemen kasada hesaplayayım. Ücret. Evet. Birazcık pahalı ama.
Neden ki?
Yani 60 mini kuruş tuttu.
Tamam, buyurun.
Tüyler. Tamam. Hoşçakalın. Ne oldu müşteri, iyi mi kötü mü?
İşte yani. İyi.
Yani. İyi, güzel. Güzel. Hadi gelin bakalım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Gelin. Bu pembişle gofret. Bunlar pembişle gofret. Bakın çocuklar. Çocuklar, ben kendime değil çocuklarıma bir şey yaptırmak istemiştim. Siz mi ilgileniyorsunuz? Gözlük bulmak istemiştim çocuklarıma satılıyorsa.
Ha elbette bugün tüm müşteriler galiba tavşan. Ben de tavşanım, siz de tavşansınız. Sizden önce gelen şeyler de tavşan, bir de sizin çocuklarınız da tavşan değil mi?
Evet, öyle olabilir. Anne, bu gözlükler o kadar iğrenç ki ben hiç beğenmedim. Hem benim tarzıma göre değil bunlar.
Ama sizin gibi ben size başka tarzı da gösterebilirim.
İstemiyorum canım.
Kızım saygılı konuş, tamam mı? Anne yapma.
Şey, ben kataloglara bakabilir miyim acaba? Ben katalog. Elbette efendim, ben size şöyle göstereyim.
Ben bu gözlük, bence de canım bu gözlükler o kadar iğrenç ki yani şunun rengine bak.
Şurada kataloglarımız var, oturabiliriz.
Asıl buna sinir oluyorum ben de. Ben de iğrenç gözlükler.
Çocuklar ben size başka şeyler göstereyim mi?
Hayır canım, biz buraya gözlük almaya geldik. Hatta sizin gözlüğünüz olmasa bile olurmuş yani. Bu ne çirkinlik. Değil mi?
Ama o gözlüklerin bir özelliği var.
Ne özelliği canım?
Böyle geleceği görebiliyorsunuz.
Öyle mi? O zaman ben hemen istiyorum. Anne. Ben de anne. Anne ben hemen o gözlüklerden alalım.
<laughs>
Lütfen anne alalım alalım anne alalım alalım alalım. Tamam kızlar. Hangilerini istiyorsunuz? Anne ben bundan istiyorum. Anne ben de bundan istiyorum. Tamam o zaman kızlar siz bir deneyin. Ondan sonra görün, tamam mı? Tamam. Tamam anne.
Aldık. <laughs> Ay benimki çıktı.
Taktık anne.
Yanlışlıkla oldu.
Anne bak bana yakıştı mı? Doğru söyle. Şey kızlar ayna da var. Şurada bakabilirsiniz. Bak.
Gözlükler çok güzel.
Aynen anne. Ben aynaya bakacağım şuradan.
Ben de bakacağım.
Çok güzel olmuşum.
Evet, çok güzel olmuşsun.
Şey bunlarla geleceği görebiliyorsunuz. Biliyorsunuz değil mi?
<laughs> Çok güzel.
Şey şimdi size bir şey vereceğim. Eve gidin ve
Geleceği görmek mi? Siz benim kızlarım dalga mı geçiyorsunuz ya?
bir dakika ben sizinle konuşayım. Böyle gelin. Kızların alması için onlar şaka yaptım.
Ne? Benim paramı mı harcayacaksınız?
Yok. Onlar çok, o gözlükler aslında çok güzel gözlükler. Kızların da yani alması gerekiyor kesinlikle. O yüzden neden kandırdınız bizi? Manyak mısınız? Nesiniz? Hayır, hayır, hayır sakın. Kesinlikle olmaz böyle bir şey.
Şaka yaptım. Ha, tabii ki de öyle bir şey yok.
Ben biliyorum. Kızlar çıkarın o gözlükleri çabuk çıkarın.
Hayır anne, çıkarmayacağız. Evet, çıkarmayacağız.
Bunlarla geleceği görebiliyoruz biz demek. Evet. Abla biz öyle söyledi. Bizim hayatımızdaki
Onlar yalan bir kere.
ne yalanı? Ben ablaya söyleyeyim. Abla onlar yalan mı?
Hayır.
Kızlar aslında birazcık şaka yaptım. Yani yalan denmez ama şaka yaptım <laughs> biraz.
Aslında o gözlüklerin başka güçleri var. Geleceği görmek değil ama daha güzel.
Evet. Evet yani öyle.
Ne?
Ne? Ama sen bizi kandırmazsan. Ah.
Hayır, ne gücü var, ne gücü?
Ben geleceği görmeyi istiyordum. Sadece başka bir şey istemiyordum anne.
Sihirli güçlerinize sahip oluyorsunuz. Ne?
Anne gidelim lütfen buradan.
Ben gitmiyorum artık, senin çocuğun falan da değilim.
<laughs>
Ben burada yaşayacağım. Benim ablam olur musun? Ne?
Ne? Ne saçmalıyorsun canım? Git annene. Allah Allah.
Ben bu gözlüğü alıyorum. Ah, biriktiğim para. 100 mini kuruş. Ah, ay, ay.
100 mini kuruş değil bunlar. 60 mini kuruş.
Olsun. Bana para üstü falan verme.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Kızım ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorum anne ya?
Anne.
Bak bunların çok sihirli güçleri varmış. Ben bu gözlüğü şimdi takmayacağım ama evde takacağım. Kızım bak seni kandırıyorlar. Sakın inanma bunlara. İnanmıyorum. Ben onlara inanıyorum, sana inanmıyorum. Eve gidelim artık lütfen. Lütfen.
Gidiyoruz o zaman.
Tamam gidelim.
Ne inatçı müşteriler var ya. Neyse biz zaten <laughs> yalan uydurduk. <laughs> 160 bin kuruştan ama bir 100 bin kuruş ver çocuk. <laughs> Evet çok iyi kandırdın.
Ama ben şu an vicdan azabı çekiyorum. Yani yalan söyledim, o çocuğu kandırdım.
Boş ver, bir şey olmaz işte 100 bin kuruş daha kazandık.
Aynen iyi tarafından bakınca öyle. Artık yeni müşteri geliyor, sus.
Ben de müşteri gelmiyor.
Bakayım. Ha başka bir şeymiş, affedersin. Yani buraya doğru gelmiyormuş. Sanırım.
Hadi gel artık kapatalım.
Aynen. Saat geçiyor bile. Hemen kapatalım şuradan. Çık. Çık. Perdelerini örttüm.
Tamam kapat.
Evet arkadaşlar bu videomuz bitti. Sonra görüşmek üzere ve karşınızda arkadaşım Bunny de bir şey söylemek istiyor. Görüşürüz.
Yalan söylediğim için çok üzgünüm. <laughs> Bye bye.
Evet görüşmek üzere.